Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Bugün sizler için kara lahana sarması saracağım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşacağım. Ben lahanalarımı güzel seçeceğim. Bol suda arkadaşlar yıkayıp süzgecimde süzdürüp kaynamış suda bir güzel haşlayacağım. Arkadaşlar suyum ocakta kaynar içi ben de bir taraftan malzemelerimi hazırladım. 2 baş soğan doğradım arkadaşlar. İnce ince kıydım. 2 bardak pirinç, 1 bardak bulgurumu güzel yıkadım, süzdüm. Baharatlarım pul biber, kimyon, karabiber, tuzumu ilave ediyorum. Salçamı ilave edip bir bardak da sıvı yağımı ilave edip bir demet maydanozumu zaten yıkamış, ince ince kıymışım. Onu da ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıp harmanlıyorum hepsini birbiriyle. Burada da suyum kaynadı arkadaşlar. Şimdi lahanalarımı güzelce haşlayacağım. Haşlayıp soğuk suya alacağım. Güzel süzeceğim. Ondan sonra sarmamı saracağım. Şimdi lahanalarım hazır. Sarmaya başlıyorum. İri olan lahanalarımı ikiye bölüp küçüklerini de tek boy olarak güzelce saracağım arkadaşlar. İçine azar azar korsan güzel olur. Çok olmasın, patlamasın işleri. İçi az olacak.
Sarmam hazır arkadaşlar. Tencereme koydum, ocağıma aldım. Ben kışlık melemen yapmıştım. Soyarak melemenimi yapmıştım. Kabuklarını da pişirmiştim. Süzgeçten geçirmiş, suyunu da poşetlemiş, dolaba atmıştım. Bir poşetini çıkardım, kaynattım. Sarmalarımın üzerine döküyorum. O da bir ayrı güzel oluyor arkadaşlar. Benim domates suyum vardı, üzerine dökebildim. Domates suyu olmayan da salçadan sos yapıp da üzerine dökebilir, daha güzel olur. Aynı fark etmez, benim vardı, ben öyle değerlendirdim. Olmayan da salçadan sos yapsın, üzerine döksün. Çok güzel oluyor.
Arkadaşlar benim sarmam pişti. Yalnız ben birkaç parça da yağlı et koydum sarmamın üstüne. Et suyu tadı versin diye. İnce halde kıyılmış yağlı etlerden birkaç parça koydum ki sarmama et suyunun tadını versin. Benim sarmalarım servise hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.